Başımız sağ olsun. Dostlar sağ olsun Türkiye, Özbekistan. Bu durum nasıl oldu? Bize anlat. Yani nasıl Kazakistan'ı yaktılar? Nasıl oldu bu? Kazakistan nasıl öldü? Anlatayım. Şimdi ben iki dakika markete çıkmıştım. Kazakistan'da evde bekliyordu. Ee, ondan sonra bir anda bir baktım Arap devletleri Kazakistan'ı yakıyordu. Libya bana her şeyi anlattı. Libya sana ne anlattı ki? Şimdi hani Mısır apartmandan düşmüştü ya. Evet, bunu aslında Kazakistan yapmış. Suriye'de Mısır'ın evindeki kameralardan görmüş bunu. Allah kahretsin. Kazakistan neden kendini kendi başını belaya soktun? Ee, sonra tabii Suriye bunu görünce öfkeden deliye dönmüş. Bütün Arap devletlerini toplayıp bizim eve baskın yapmışlar. Ve tabii Kazakistan'ı yakıp üzerine benzin döküp yakmışlar. Vay şerefsiz Suriye. Ulan o bir Türk ülkesini öldürdü ve bunun hesabını ödeyecek. Bizden gelen bir devleti öldürmenin hesabını ödeyecek. İyi de nasıl yapacağız? Suriye'yi nasıl yakalayacağız? Bunun arkası sağlam çünkü. Kötülük Konseyi'ne üye değil ama Kötülük Konseyi onu koruyormuş. Mısır'ın acısı falan ondan dolayı. Demek öyle. Hmm. Tamam. Çabuk bir helikopter hazırlayın. Mısır'a gidiyoruz. Niye ki? Sen helikopteri hazırla, anlarsın Azerbaycan. Evet sevgili devletler. Ee, maalesef ki bir arkadaşımızı daha kaybettik. Mısır arkadaşımızı. Suriye geldi, benden saygısızca bir şekilde hesap sordu. Ancak ses çıkarmayacağız.
Onun yerine Suriye'ye destek olacağız. Çünkü Mısır bizden biri sayılırdı. O yüzden Suriye'yi korumak ve ona yardım etmek Mısır'a olan boynumuzun bo- olan borcudur. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı yönetici T-Rex. Güzel. Şimdi ise planlamaya geçebiliriz. Sakın kimse kıpırdamasın. Elini kaldır lan. Lan siz. Demek bizi hatırlıyorsun ha? Merak etme. Bir daha asla hatırlayamayacaksın. Türkmenistan, Özbekistan ateş edin. Hayır lan, siz olun lan. Bak yönetici T-Rex. Seni buraya getirmemin sebebini biliyor musun? Ulan hem benim görevlerime engel ol, hem de konseyime baskın düzenle, hem de üyelerimi öldürmeye kalkış. Bana bak, senin üyelerin benim dostlarımı, kardeşlerimi öldürdü. Ah be Türkiye, bu barışçıl şeyin sayesinde şu an başım böyle belada ha. Yalnız cebinde silahım var diye bir şey yapmıyorum. Bana bak, hemen açıkla. Neden ülkeleri öldürme derdindesin? Çünkü zamanında dünyada ben tek yaşıyordum. Ta ki ilk ülke kurulana kadar. İlk ülke kurulduktan sonra ise bizim gibi büyücüleri tabii esir almaya falan başladılar. Geriye bir tek ben kaldım. Bir, bir de oğlum kalmıştı. Ama oğlumu devletlerden biri kaçırdı, infaz etti. O gün bugündür bir yemin ettim. Kıyamet kopana dek artık bütün ülkeleri savaştırıp yıktırmaya karar verdim. Ee, peki ya Kazakistan'ı neden öldürdün? Onu ben öldürmedim. Onu Suriye öldürmüştü. Suriye senin adamın değil mi? Değil. Ama yakınım sayılır. Yine de ben bir delilik yapma dedim. Ama ona rağmen Kazakistan'ı yakmış. Suriye nerede peki? Birisinin yanında. Kimin? Kim olduğunu bilmiyorum. Ama yine de Suriye şu an güven altında ve Arap devletleriyle birlikte çalışıyor. Peki ya bu Arap konseyi nerede? Konseyin nerede olduğunu bilmiyorum ama yine de beraber olduklarından şüphesizim. Üstelik bir sürü adamları bulunmakta. Seni öldürürler. Haraç kestikleri de var. Demek öyle. Ulan yemin ederim sırf kendin için, kendi çıkarların uğruna ülke kaçırırsın. Çocuk ülke, yaşlı ülke, imparatorluk kaçırırsın. Öldürürsün. Sen de ne sevgi, ne merhamet, hiçbir şey yok sende. Bana bak barışçıl Asya ülkesi. Ben senin öyle bildiğin kişilere benzemem. Ben daha tehlikeliyim. Üstelik benim özel güçlerim bulunmakta. Bir istesem dünyayı da yok, yok edebilirdim. Ancak geçirdiğim bir olaydan sonra özelliklerimin çoğunu kaybettim. Ama hala birkaçına sahibim. Ve bu birkaçından biriyle seni direkt paramparça ederim. Bunu bil. Ulan yönetici T-Rex. Elbet seni öldüreceğim. Yıkılmadan, yani ben ölmeden, ölsem bile, yani kıyamet kopmadan ben, ben veya benden sonra gelecekler elbet seni öldürecektir. Ben bir ant içtim. Kıyamet kopana denk seni öldüreceğime ant içtim, tamam mı?
Ölen bütün ülkelerin, hatta atalarımızın intikamını alacağım senden. Sen benim babamı da öldürdün. Osmanlı, Selçuklu, hatta diğer atalarımı bile. Veya diğer ülkelerin atalarını. Dünya savaşlarının sebebi de sensin, öyle mi? Evet, benim. Ülkeleri kışkırtıyorum veya bazı içeceklerle onları kötü hale getiriyorum. Mesela Almanya'da yaptığım gibi. Demek öyle ha? Bu bilgileri verdiğin için sağ ol. Ben seni yine yeneceğim için böyle rahat konuşuyorum ha. Neyse, şimdi bu Suriye'nin mekanını bulmaya gidelim. Geriye bir tek Suriye'yi öldürmek kaldı.